Merhabalar. 2022 Lise KPSS'de çıkmış olan matematik sorusuna baktığımız zaman 4'ün küpü nedir? 64'tür. Eksi 3'ün küpü, arada bir eksi işareti var. Eksi. Eksi 3'ün parantez karesi nedir? 9'dur. Artı 9'a dönüşür. 9. Eksi, bu aradaki işaretten dolayı eksi 2'nin karesi de 4. Bölü 3'ün karesi nedir? 9. Eksi, eksi 2'nin parantez küpü nedir? Eksi 8'dir. Başında bir eksi olacağı için bu artıya dönüşür. Artı 8 olur. 64'ten 9'u çıkardığımız zaman 55, 4'ü çıkardığımız zaman da 51 kalır. Bölü 9 ile 8'in toplamı da 17'dir. 51 bölü 17 3 olur. Cevabımız 3'tür.